Hoş geldiniz. Bugün sadece yarım paket kuru maya kullanarak kabardıkça kabaran tost ekmeği yapacağız. Malzemeleriniz hazırsa hemen yapmaya başlayalım. İçinde un olan kaba tüm malzemelerimizi ekleyelim. Tahta bir kaşıkla homojen bir karışım olana kadar karıştıralım. Şimdi yoğurmak için masaya alalım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika, ele yapışmayan elastik bir hamur olana kadar yoğuralım. Başlangıçta hamur yumuşak gelebilir, ekstra un eklemeyin. Hamur, yoğruldukça toplanacak. Mayalama kabını yağlayıp, hamuru bir saat mayalayalım. Mayalanan hamurun havasını alalım ve dört eşit parçaya bölelim. Yuvarladığımız bezeleri tek tek uzunca açarak içe doğru katlayıp fitil yapalım. Tüm hamurlara aynı işlemi uygulayalım. Üzerlerini kapatarak on dakika dinlendirelim. Tekrar uzunca açıp rulo yapalım. Yağladığınız baton kek kalıbına hamurları yerleştirelim. Üzerlerini kapatıp kırk beş dakika mayalayın.
Mayalanan hamurları yüz elli derece fırında, üzerleri kızarana kadar pişirin. Fırının alttan ikinci rafına koyarak fanlı pişirin. Ve yumuşacık, pamuk gibi tost ekmeğimiz hazır. Dokusu ve lezzeti paketli ekmeklerle birebir olan bu ekmeği mutlaka denemelisiniz. Dışarıda satılan katkı maddeli ekmekler yerine az malzemeyle çok daha iyisini yapabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.